Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Evet, uzun zamandır video çekmiyordum. Bunun nedeni bilmiyorum, işlerin yoğunluğu falan herhalde. Bir de canım istemiyordu kaç gündür. Ancak şimdi fırsatım oldu. Daha önce söz verdiğim gibi Dünya Fatihi dört Nazi Almanyası serimize başlıyoruz. Şimdi ufaktan bir geçelim bakalım. Bu arkadaşlar Turkish Modern modu diyelim. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında başladık. Burada ne yapıyoruz? Burada Fransa ve Vichy'yi ele, ele geçirdiğimizde Fransa otomatikman savaş dışı kalıyor. altı yedi tur sonra da Sovyetler Birliği karşı tarafta savaşa giriyor. Finlandiya ise bizim tarafa geçiyor. Bakalım, işimiz aşırı derecede zor. Burada sekiz tane general alma hakkımız var. Burada güçlü bir Maginot hattı var. Bunu da geçmemiz gerekecek. Biz ufaktan başlayalım. Gerçekten işimiz aşırı derecede zor. Şu şurada dursun. Ne yapacağız? Polonya'yı da ele geçirmeye çalışacağız. Danzig'den bir başlayalım. Hitler var burada. Hitler'i de buraya yönlendireceğiz. Tamamdır. Danzig'i bir alalım. Ondan sonra Poznan'a bir saldırı düzenleyelim. Burada hangisini almak lazım? Biraz daha ileriye gidebiliriz sonra. Burada da güneyde Sovyet neydi bu? Ha, Yugoslavya var. Yugoslavya'da biraz zor olacağı benziyor. Tamamdır. Şimdi turumuzu yavaş yavaş geçebiliriz.
Sovyetler Birliği ile savaşa gireceğiz. Onun için en yakından bu Lüksemburg'u ele geçirmemiz lazım. Tamam. Lüksemburg bitti. Şimdi bir buralara geçelim. Poznan kolay kolay düşmeyecek. Katowice'ye bir saldıralım. Tamamdır. Yavaş yavaş Paris'e de gitmek üzereyiz. Şuradan ticaret pazarı yapalım. Ve bunun ekonomik gelişimini bir arttıralım. Başka nereden ne yapabiliriz? Evet, onu buradan yapabiliriz de başka yerden de ne yapabiliriz? Buradan da yapabiliriz. Neyse biz devam edelim. Onu başka bir yerden yapalım. Tamam, yolumuza devam edelim. Gerçekten Polonya'da zor. Polonya'da zorlu bir rakip. Ne kadar başarılı olabileceğimizi bilmiyorum. Brüksel'i falan bir alalım. Gayet güzel gidiyoruz ama.
Burayı gerçekten zor alacağız. Burada bir tank alalım. Arkadaş ne dirençli bir şehirmiş. Tamam. Poznan'ı bir alalım. Güzel. Gayet iyiydi vallahi. Devam edelim. Sovyetler de bir taraftan geliyor, ayrı mesele. Burada bizim bir denizaltımız vardı. Şuraya çekebiliriz. Sonra şimdi şu Brüksel'i falan alırsak bizim için daha iyi olacak. Bir Varşova'ya vuralım. Bunların da canı çok yavaş gidiyor ya. Ne kadar canı yavaş gidiyor. Tamamdır. Bunun biraz daha canı var galiba. Tamam. Katowice'yi de aldık. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Orayı biraz zor ele geçirecekler.
Tamamdır. Şu Paris falan ele geçirebilirsek bizim için güzel olacak. Yani. Haydi bakalım nasıl olacak. Oyun hızlıymış. Diğer devletler de savaşa girdi. Tamamdır. Tamamdır. Devam edelim. Şuradan bir tane asker alalım. Şöyle bir bombalayalım. Tamam. Yani Brüksel'i de aldık. Arkadaş ne sağlam adam ya. Varşova'yı da alalım. Sovyetler zaten birazdan bize savaş ilan edecek. Bu belli yani. Ama çok vuruyor bunlar ya. Ama yine de biz güzel gidiyoruz. Gerçekten. Tamamdır. Paramız da gerçi çok az. Biz devam etmeye çalışalım. Danzig'i ele geçirdiler ama çok kısa sürecek.
Şimdi bunların hepsi de toplanmaya başlar. Ne çabuk geldi bunlar böyle. Para kalmadı arkadaş. Paramız çok az oldu. Tamamdır. Bunu da alalım. Stalin dayıyı aldık. Dediğim gibi benim işim gerçekten çok zor. Güzel, Danzig'i aldık. Çok da iyi gitmiyoruz yani. Güzel, burayı da aldık. Yavaş yavaş sona doğru da geliyoruz. Hepsi de üzerimize çullanıyorlar yani. Dediğim gibi benim işim çok zor. İstedikleri kadar gelsin bakalım nereye kadar gelecekler. Kaçıncı turdayız acaba? yedi. Artık çok az var. Şu Poznan'dan bir paraşüt indireyim oraya. Bir tane buraya. Bir tane de Varşova'ya.
Polonya daha bitmedi mi? Evet, Polonya'yı bitirmiş olduk bu sayede. Buraya da bir asker alalım, tamamdır. Devam edebiliriz. Güzel vurdu ama olmadı. Fransa elinden geleni yapmaya çalışıyor ama yine de bize engel olamayacaklar. Zaten hem Paris'le Nancy'yi ele geçirdik mi birazcık işimiz kolaylaşacak gibi duruyor ama yine de zor yani. Aynen. Sovyetlerle savaşa girdi. Herkes buraya yığıldı vallahi. İşimiz daha da zorlaştı. Şu komutanlarını falan yok edelim. Bize onlar lazım olacak çünkü.
Bu düşecek arkadaş. Bu Paris illaki düşecek. Şuradan bir tane de yine tank alalım. Bir tane de denizaltı aldık mı tamamdır. Hadi bakalım, bunları da böyle gönderebiliriz. Böyle Finlandiya'nın işi bitmiş gibi görünüyor. Neyse biz devam edelim hadi. Bakalım neler olacak. Sovyetler Birliği ile işimiz zor. Fransa'yı halletsek her şey bizim elimizde olacak ama daha Fransa bitmedi. Şuraya getirelim bari. Böyle de olmaz bu. Aynen Paris duvarı yıkıldı. Ve Paris şu anda bizim oldu. Hadi hayırlısı diyelim. Bu da bizim için güzel oldu.
Onu oraya yukarıya sevk edelim. Burası hemen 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 tamamdır abi. Tamamdır. Şimdilik geçebiliriz. Bir daha turumuzu geçelim. Bakalım neler olacak. O Paris asker yok orada. Danimarka'ya geçtiler orayı. Neyse ya, sıkıntı yok. Biz orayı alırız. Bir şey de aldık mı? Fransa tamamdır. Her şey bizim elimize bakıyor artık. Bir Paris'i alalım abi. Vichy ve tamamdır. Fransa artık çekildi. Ve bize muazzam bir şey bıraktı. Bize muazzam bir toprak bıraktı arkasında. Bu bizim için efsane oldu. Şu Lviv'i bir alalım abi. Zagreb düşmüş.
Biz ilerlemeye devam edelim. Varşova'dan bir asker çıkartalım. Tamamdır. Bunlarla kuzeye gidelim biraz. Şurayı da ele geçirdim. Bir tane daha denizaltı alayım. Şuradan bir tane de piyade çıkartayım. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşelim inşallah. Şu ana kadar gayet iyi geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın.